Evet, haftaya başlarken özellikle iş ve maddi konular gündeme giriyor. Çünkü Ay Koç burcunda başlıyoruz. Fakat sizin burcunuzdaki Venüs özellikle bazı konularda çok daha fedakar, yapıcı ve ılımanlaştıran arabuluculuk yapacağınız durumları ortaya koyduğu için hem iş alanınızı etki edecek bu, hem sosyal ve aile çevrenizi etki edecek. Pek çok konuyu tatlı dille çözebileceğiniz bir haftadasınız. Merhabalar, Dolunay Karaca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir yıldayız ve artık haftalık burç yorumlarımla devam ediyoruz. Bu hafta altı Ocak on iki Ocak haftası iki bin yirmi beş yılında burçlarınızı neler bekliyor bunları konuşalım. Şimdi ayın Koç burcunda başlaması pazartesi günü, evet, gündemde. Demek ki enerjik başlayacağız haftaya, yoğun bir tempo ile başlayacağız. Hafta ortasında ay Boğa burcuna geçtiğinde biraz daha huzur ve sakinlik isteyeceğiz. Hafta sonunda ise özellikle iletişim trafiği, insanlarla mesajlaşmak, konuşmak, bir yerlerden bir yere gitmek ve e, hız kazanmak önemli olacak. Bu haftaya baktığımda Mars'ın başlarken özellikle haftaya yirmi dokuz derece, yani analitik derecede Yengeç burcunda retro olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla analitik dereceler biraz daha savaş ortamlarının, rekabetin ve mücadelenin de arttığı durumları gösterir. Bir yandan da Neptün'le uyumlu açısı var Mars'ın. Dolayısıyla açıları daha uyumlu olduğu için daha çözümsel, daha sonuç odaklı olacağımızı gösteriyor. Bu hafta Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Dolayısıyla Oğlak Burcu disiplin, sabır ve iş konularıyla ilgili zihinsel konuları önümüze getirirken Venüs'ün geçtiğimiz hafta Balık burcuna geçmesiyle aşkta duygusal ve fedakar bir yol alacağımızı gösteriyor. Fakat gene de hemen kapılmayalım Venüs'ün o ruhsal ve e, güzel oluşuyla ilgili, çünkü Jüpiter'den de bir dik açı aldığı için belki beklentilerimizin de biraz yoğun olabileceği bir haftadayız. Güneş de Mars'la karşıtlığa gidiyor. Agresyona ve öfkeden de uzak durmaya özellikle önem vermeliyiz. Sevgili Koç, yükseleni Koç olanlar, sizin burcunuzda başlıyoruz haftaya. Enerjiniz ve dinamiğiniz gün geçtikçe artarken bir takım işleri halletme, halledemeyince sinirlenme, öfkelenme, Mars'ın yirmi dokuz derece oluşuyla bir an önce olsun bitsin isteği e, tavan yapacaktır. Hafta ortasında özellikle maddi ve para konularınız gündemdeyken işle ilgili bir takım görüşmeleri halletmek, bazı otorite figürleriyle bazı konuların altını çizmek isteyeceksiniz. Bu hafta dördüncü ve on ikinci evinizden gelen, yani Mars ve Neptün'ün üçgen açısı özellikle aile birlikteliğinin, aileyle olan ilişkilerinin size çözümler sunacağını, güzel, olumlu fikirler vereceğini, fakat bir yandan da özellikle Güneş ve Mars arasındaki karşıtlık gene iş konuları ve aile konuları arasında dengede durmanız gerektiğini anlatıyor. Güzel bir hafta olsun.
Sevgili boğa, yükseleni boğa olanlar, evet ayın Koç burcunda olması enerjinizi biraz sizin düşürebilir. İçsel bir e, enerji trafiğiniz olabilir. Yani arka planda bazı şeyleri düşünürken sinirlenip öfkelenebilirsiniz. Daha önce yaşanmış olan konulardan kendinizi ayrıştıramayabilirsiniz. Ama hafta ortası çarşamba itibariyle tekrar silkelenmek, kendi kendinize işlerinizi düzene sokmak isteyeceğiniz bir döngü var. Bu hafta Mars yirmi dokuz derecede, analitik bir derecede öfke kontrolünün gerçekten öne çıktığı bir haftadayız. Neyse ki Neptün'den bir üçgen açı alıyor. Demek ki sizler özellikle kardeşler ve yakınlardan destekler alacaksınız ve sosyalleşmek, onlarla bir arada gezmeler, bir arada kulüpler, dernekler, belki sportif faaliyetler hayatınıza güzellik katacak. Bu hafta özellikle yabancı insanlarla görüşürken dikkat edin. Yani tanımadıklarınıza çok fazla güvenmeyin. Çünkü gelecek olan destekler hep tanıdıklarınızdan, bildiklerinizden olacaktır efendim. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, altı Ocak on iki Ocak haftasında Ay Koç burcunda özellikle sosyalleşmek, özellikle arkadaş çevreleri, iletişim trafiğinizi hızlandırıyor. Bir yandan da e, Mars'ın ve Neptün arasındaki üçgen açı özellikle parasal konularınızın, ödemelerinizin bir şekilde hallolabilme, hallolma e, yoluna girme etkisini gösteriyor. Bir yandan da tabii ki de gene beklenmedik ödemeler çıkabilir. Bir takım finans konularında dikkatli adımlar atmanız gerekebilir. Bazen faizler, vergiler veyahut da e, geçmiş dönemden kalan borçlar canınızı sıkabilir. Hafta ortası biraz bunlara dikkat edeceksiniz ama hafta sonunda özellikle sevdiklerinizle bir arada olmak ve tekrar iletişiminizi eski düzenine oturtmak için yöntemler bulacaksınız. Güzel bir hafta olsun. Sevgili yengeç ve yükseleni yengeç olanlar, altı Ocak on iki Ocak haftasındayız iki bin yirmi beş yılında ve haftaya özellikle kariyer hedeflerinizle başlayacaksınız. İşlerinizi yoluna koymak, bu hafta neler yapacağım, kimlerle görüşeceğim, hangi yolları, hangi metotları denemeliyim diye başlayacaksınız. Bir şeyler olmayınca da canınız sıkılacak, sinirlenebilirsiniz. Mars çünkü retrosu yirmi dokuz derece sizin burcunuzda devam ettiği için haftaya başlarken bu anlamda içsel bir öfke, bastırılmış öfke, sonradan bu bastırılmış öfkenin kötü çıkması durumu söz konusu olabilir. O yüzden desteği birazcık uzak akrabalardan, belki eş tarafından akrabalardan, belki biraz seyahat etmekte boşaltabilirsiniz diye düşünüyorum. Eşle ilgili konular özellikle hafta sonu gündeme girerken birlikte birbirinize destek olmak, bazı konuları masaya yatırıp altını çizmek önem kazanacak. Bu hafta gayet sosyal bir haftadan geçiyorsunuz ama hafta sonu mutlaka dinlenmeye ve teke tek e, faaliyetlerde bulunmaya, aktivitelerde bulunmaya dikkat edin diyorum.
Sevgili Aslan, yükseleni Aslan olanlar altı Ocak on iki Ocak haftasına Dolunay Karaca YouTube'a hoş geldiniz. Bu hafta özellikle biraz daha reklam pazarlama işleriniz önem kazanıyor haftaya başlarken. Yani yaptığınız işin belki reklamını yapmak, tasarımını yapmak, belki profesyonel insanlarla görüşmek ve işinizi büyütmekle ilgili biraz böyle sosyal mecralarda kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Bu hafta Mars'ın yirmi dokuz derecede oluşu ve Yengeç burcunda oluşu özellikle arka planda bazı düşmanlıkları, bazı dedikodularınızı önünüze getirebilir. Bu da biraz canınızı sıkabilir ama hiç problem değil. Çünkü günün sonunda kötü düşünen kötüyü yaşar ve iyi düşünen iyiyi yaşar. Bu manada da kendi bilinçaltınızla, kendi ruh halinizle, kendi vicdanınızla yüzleştiyseniz ve sorun yoksa hiçbir problem yoktur. Şimdi hafta ortasında özellikle işle ilgili koşuşturmalar ve kariyer hedefleri ön plandayken bir yandan da ebeveynleriniz ve onların önceliği ön plana gelecektir. Bu hafta özellikle sosyalleşmek, aileyle yapılan aktiviteler ön plana çıkıyor sevgili aslanlar. Sevgili Başak, yükseleni Başak olanlar altı Ocak on iki Ocak haftasına hoş geldiniz. Evet, bu hafta Ay Koç burcunda, sonra Boğa burcunda, sonra da İkizler burcunda hareketine devam ederken sizler de özellikle ortaklıklar ve ortaklaşa iş gelirlerinizle ilgili bir takım konuları masaya yatıracaksınız. Belki yanlış yapılan konuları tekrar elemek, yapılması gerekenlerin altını çizmek ön plana çıkıyor. Bu hafta sonu itibariyle ay düğümleri yer değiştirecek. Hani iki bin yirmi dörtte hep anlattık anlattık ya, iki bin yirmi beş on iki Ocak'ta ay düğümleri yer değiştiriyor dedik. İşte on iki Ocak'ta ay düğümleri sizin hattınıza geçiş yapıyor. Bu da birazcık agresyon, birazcık sinirsel yorgunluk verebilir ama eşten ve partnerden alacağınız destek ve birlikte yapacağınız aktiviteler iyi gelecektir sizlere. Bu hafta özellikle arkadaşlıklarda bazı yanlışları görmek, bazı kişilerle yüzleşmek, bazı gerçekleri, bilinmeyen sırları ortaya çıkartmak için adımlar atacaksınız sevgili Başaklar. Sevgili Terazi, yükselen terazi olanlar altı Ocak on iki Ocak haftasına hoş geldiniz. Evet, Ay Koç burcunda başlıyoruz haftaya, tam da ikili ilişkilerinizin planı, programı, yapacağınız konuşmalar ön plana çıkıyor. Belki eşiniz, belki erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, her neyse onun ön yargıları veyahut da onun hayata bakışıyla ilgili bir takım gündemler oturabilir. Ona vereceğiniz destekler önemlidir bu manada. Bir yandan da Mars'ın yirmi dokuz derecede analitik bir derecede Yengeç burcunda olmasıyla birlikte aslında biraz içsel bir gerginlik yaşıyoruz. Fakat Mars ve Neptün arasındaki üçgen açı, özellikle günlük işlerinizde yoğunlaşırsanız ve iş konularınızda hedeflerinizi yüksek tutarsanız iyi geleceğini, yani çalışmanın, üretmenin size bu hafta iyi geleceğini söylüyor. E Merkür de Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. İş düşünmek, iş konuşmak ve mantıklı hareketler bu hafta kazandıracaktır sevgili teraziler.
Sevgili Akrep ve yükseleni Akrep olanlar, evet altı Ocak on iki Ocak haftasındayız. Evet, ayın özellikle Koç burcunda geziniyor oluşu sizin bir takım sağlık konularında diyet, beslenme, gerçekten beslenme düzeninize bir düzen getirme açıkçası, daha sağlıklı beslenme. Belki spor yapmıyorsanız hani yeni yılda hedefler koyarız ya, artık işte spora başlayacağım, yürüyüşe başlayacağım. Bu gibi dengeleri bu hafta oturtmanız gerekiyor. Ve bunu oturttuktan sonra özellikle Mars ve Neptün arasındaki üçgen açıyla birlikte arkadaş çevrenizde oturacak yeni insanlarla tanışacaksınız ve bu hafta özellikle bazı iletişim problemlerine kulak asmayın. Çünkü üç ve dokuz arasında Güneş-Mars karşıtlığı devrede. Bu da iletişimsel anlamda aradığınıza hemen ulaşamamak veyahut da sizi ararlar, size ulaşamazlar. Bir takım böyle e, işte niye açmadın, neden ulaşamadık gibi durumlar yaşanabilir. Bu gerginliklerin dışında Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçmesi ve Venüs de zaten Balık Burcu'nda özellikle ikili ve romantik ilişkiler adına şans ve fırsat dağıtıyor. Sevgili Yay ve yükselen burcu Yay olanlar, evet haftaya Ay Koç burcunda başlıyoruz. Sizi güzel bir enerji, dost bir enerji, ateş elementinden Koç ve Yay uyumlu bir açıda başlıyorsunuz haftaya ve hafta ortasında günlük ofis düzeniniz, iş arkadaşlarınızla yapacağınız ortamlar, işte yapacağınız bir takım evrak düzenlemeleri, bilgisayarınızda işte kullanılmayanları ayırmak, kullananlarla devam etmek gibi düzenler önem kazanacak. Hafta sonunda ise özellikle Ay İkizler Burcu'ndayken partnerinizle aranızdaki sorunları çözmek, o buzları eritmek isteyeceksiniz. Hazır Venüs de Balık Burcu'ndayken bazı konularda beklentiyi düşürmek veyahut da e, çok abartılı istekler içerisinde olmamak iki tarafa da kazandıracaktır. Özellikle sizler ailevi konular ve aileden gelen maddi imkanlarla destekleneceğiniz bir haftadasınız. Bu hafta özellikle harcamalarda biraz daha kontrollü davranırsanız çok daha rahat ve güzel bir akıcı hafta sizleri bekliyor sevgili yaylar. Sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak olanlar, altı Ocak on iki Ocak haftasına hoş geldiniz. Haftaya Koç burcunda başlıyoruz dedik. Koç burcu enerjisi sizin ailevi temalarınızı çalıştırıyor. Aile büyükleri, ebeveynler, ebeveynlerinizi aramak, sormak, ziyaret etmek önem kazanacak. Ev ve yerleşkeyle ilgili de bir takım kıstaslar ön plana çıkacak. Belki evin bir takım ihtiyaçları olabilir. Bunları gidermek isteyebilirsiniz. Mars yirmi dokuz derece yengeçte olacağı için özellikle ikili ilişkiler biraz problematik olabilir sevgili Oğlak. Tam karşınızda Mars retroda, eski konular açılabilir. Niye öyle yaptık, niye böyle yaptık sorunsalı ön plana çıkabilir. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Venüs de Balık burcunda olduğu için biraz daha olaya romantik yaklaşmak, biraz daha ılıman yaklaşmak her şeyi hafifletecektir diye düşünüyorum. Bu hafta evet ikili ilişkilere dikkat edin. Güneş ve Mars karşıtlığı da bu alanda ama bir yandan da özellikle kısa ziyaretler, gitmeler, gelmeler, ufak tefek ticari faaliyetlerden güzel şans ve fırsatlar elde edebilirsiniz. Sevgili Kova, yükseleni Kova olanlar altı Ocak on iki Ocak haftasına hoş geldiniz. Evet, bu hafta Ay Koç burcunda başlıyoruz. İlişkileriniz ve iletişiminiz çok hızlı başlıyor. Bir yandan da tabii ki ilişkilerde ve iletişimde kısıtlanmalar da dengede. Mars retrosu dengede var çünkü yirmi dokuz derece Yengeç burcunda retro hareketine devam ederken bir yandan Plüton'dan aldığı karşıtlık var. Biraz manipülatif insanlardan uzak durmak, baskı yaratan ortamlardan, güven teması içermeyen ortamlardan uzak durmak önem kazanacak. Hafta ortasında özellikle ev ve aile konularınıza değinirken hafta sonunda yapacağınız bir takım cesaret gerektiren aktiviteler, efendime söyleyeyim belki sanatsal faaliyetler, işte tiyatrolar, organizasyonlar, gezmeler, tozmalar, alışverişler, kişisel bakımlarınız ön plana çıkacaktır. Bu hafta özellikle şansı ve kısmeti yakın çevrenizden ve günlük hayatınızdan elde ederken zorlukları ve stresleri uykusuzlukmuş, bağışıklık düşüklüğüymüş bu gibi yani kendi vücudunuzla ilgili bir takım problemler sinyal verebilir. O yüzden bağışıklık sisteminizi güçlü tutmaya bu hafta dikkat edin. Sevgili balık ve yükseleni balık olanlar altı Ocak on iki Ocak haftasına hoş geldiniz. Evet, haftaya başlarken özellikle iş ve maddi konular gündeme giriyor. Çünkü Ay Koç burcunda başlıyoruz. Fakat sizin burcunuzdaki Venüs özellikle bazı konularda çok daha fedakar, yapıcı ve ılımanlaştıran arabuluculuk yapacağınız durumları ortaya koyduğu için hem iş alanınızı etki edecek bu, hem sosyal ve aile çevrenizi etki edecek. Pek çok konuyu tatlı dille çözebileceğiniz bir haftadasınız. Hafta ortasında biraz gitmeler, gelmeler ve ziyaretler gündeminizde. Hafta sonunu ise evinizde, ailenizle geçirmek isteyeceksiniz. Bu hafta özellikle güzellikleri çocuklardan yana yakalayacaksınız. Çocuklar, belki işte çocukluk arkadaşlıklar, bu eski güven teması duyduğunuz insanlarla bir arada olmak size iyi gelecek. Aşk ve flörtler için balık burçları özellikle salı ve çarşambayı değerlendirsinler diyorum. Zorlukları ise sosyal çevre kalabalıklardan yana yaşıyorsunuz. Demek ki bu hafta çok fazla kalabalıkların içerisinde değil, daha çok yakın, güvendiğiniz insanlar ve ailenizle geçirin sevgili balıklar. Güzel bir hafta olsun.